Dikkat edin. Herkesin iyiliği kabul edilmez. İyilik kabul ettiğin adamın faziletten ve karakterden notu tam olsun. O iyiliği başına çalar günü gelir. İkram ikram değildir. Asıl ikram ikramı kabuldür. Layık olmayanın ikramını kabul, en pahalı bedel ödediğin bir ikram olur. Sana bedel ödettirir. Adam beni Almanya'da evine zorla getirdi. Misafir etti. Münih'e gelmişim. Yok illa bizde kalacağız. Sonra basit bir hadise oldu. Türkiye'de bana dedi ki ben karımla yattığım yatağı sana verdim yatırdım. Dedim ki yemek de yedirdin, onu da söyle. Ama başkaları da biliyor ki sen beni zorla evine getirdin. Hemşerisin diye seni milletin içinde kırmadım geldim. Benim gideceğim yüz tane yer vardı. Ama şimdi böyle diyorsun. Karımla yattığım yatağı. Bu adam karaktersizdir. Bunun ikramı kabul edilmez. Karakter zaafı olan bir adam dünyayı bağışlasa git işine de. Muhakkak onun bedelini sana ödettirir.